Sevgili ruh, hayatta her şeyin durduğu anlar vardır. Tesadüfen değil, bilerek. Peki ya şu anda yaşadığın bu duraklama bir aksilik değil de bir dönüm noktasıysa? Bu bir rutin değil, bir tesadüf değil. İlahi bir çağrıdır. Gürültünün ortasında gökyüzü konuşmaz. Allah, kendisini duymaya gücü yetmeyen kalplere vahiy göndermez. O, senin içten içe sessizleşeceğin anı bekliyor. Çünkü tam o anda, en açık şekilde fısıldar. Durup düşün, bu sıradan bir mesaj değil. Ruhsal engelleri aşarak ruhuna ulaşan, doğrudan yukarıdan gelen bir çağrıdır. Samanyolu ilahi zamanlama. Sanki rastgele günler yaşıyormuşsun gibi hissedebilirsin. Ancak gökyüzü cerrahi bir hassasiyetle çalışır. Bugün başını yastığa koyduğunda, içinizde görünmeyen bir şey hareket etmeye başlayacak. Sessiz ama güçlü bir dönüşüm. İşte bu, tayin edilmiş zamandır. Yanlış yola sapmadın. Gecikmeler birer ceza değil, kutsal sapmalardı. Allah seni buraya şans eseri değil, bilerek getirdi. Ve şimdi, bu kelimelerle karşı karşıyasın. Her şeyi yeniden tanımlayan bir dönüm noktasının eşiğindesin. Soru şu, almaya hazır mısın? Kristal küre kutsal çağrı. Cennet fısıldadığında, bağırmayan, zorlamayan, dünyanın gürültüsüyle yarışmayan bir ses vardır. O bekler. Sessizlikte, duraklamada, tüm dikkat dağıtıcı şeylerin sustuğu anda. İşte o an, Tanrı'nın sesidir. Kaosu delen ve duymaya hazır kalpleri bulan bir fısıltı. Hiç böyle bir şey hissettin mi? Sözle gelmeyen ama ruhsal bir kesinlikle gelen o içsel çağrı? Bu yaygın bir mesaj değil. Bu, yolculuğunun tam bu anında sana özel gönderilmiş ilahi bir davettir. Hortumlu bulut, direnç ve dönüşüm. Hissettiğin o direnç, hiç bitmeyen huzursuzluk, dünyadaki hiçbir şeyin dolduramadığı o boşluk. Hepsi birer işarettir. Daha büyük bir şeyin hazırlandığına, ruhunun yeni bir seviyeye ayarlandığına dair ilahi işaretler. Tanrı sessiz değildir. O farklı konuşur. Bu fısıltı yumuşak ama ısrarlıdır ve kaderini yeniden yazma gücünü taşır. Önemli olan, onun konuşup konuşmadığı değil, senin dinleyip dinlemediğindir. Çarpaz kılıçlar, mücadelelerin gizli amacı. Zorlukların gizli bir amacı var. Senin mücadele dediğine, Allah hazırlık diyor. Senin engel olarak gördüğün şey, onun için bir araçtır. Anlamsız gelen her acı, kapanan her kapı, ağladığın her gece. Hiçbiri kaza değildi. Karşılaştığın her direnç, seni durdurmak için değil, güçlendirmek içindir. Çelik olmak için ateşten geçen demir gibi, sen de kırılmaz olmak için sınanıyorsun. Deniz dalgası manevi barajın kırılışı. Şu anda, içinizde kutsal bir baskı oluşuyor.
Kaygı değil, yorgunluk değil. Açığa çıkacak olan şey, şan ve şerefin ağırlığıdır. Artık tutulamayan barajlı sular gibi, ruhundaki bir şey, uzun zamandır onu tutan engelleri yıkmak üzere. Hissediyor musun? İnsan mantığıyla açıklanamayan o içsel dürtüyü? Bunlar, göklerin senin lehine hareket ettiğinin ilk işaretleridir. Akan kumlu kum saati zamanı geldi. Beklemenin her anı, her görünür gecikme, göksel bir kesinlikle hesaplanmıştı. Bu, herhangi bir zaman değil. Bu, Kairos zamanıdır. Cennetin senin için belirlediği mükemmel andır. Artık bir gün veya Allah ne zaman isterse diye bir şey yok. Zamanı geldi. Yazan el son çağrı. Bu mesaj, ruhuna dokunan bir tohumdur. Artık top sende. Peki, bu vahiy karşısında ne yapacaksın? Eylem yapılmadan alınan hakikat, çöldeki yağmur gibidir. Hiçbir meyve bırakmadan buharlaşır. Ama itaat eden bir kalp bulduğunda, mucizelerin temeli olur. Bugün, bir dönüm noktasındasın. Geriye dönüp baktığında, bu anı her şeyin değişmeye başladığı an olarak hatırlayacaksın. Hazır mısın? Emin.